Selamun aleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. Bu videoda ön takımla alakalı birkaç bir şeyden bahsedeceğim. Nasıl yaparız da cebimizden daha az para çıkar kısmına girmek istiyorum. Şimdi şöyle, amortisörlerimiz patlıyor ve ses yapmaya başlıyor ya da ses yapmıyor, sadece yağ kaçırmaya başlıyor. Ve biz bakıma gidiyoruz. Bakımda yağ kaçırdığı belki fark edilmiyor ya da ses geliyor biz duymuyoruz gibi patlak amortisörün üzerine kullanmaya devam ediyoruz. Bakın, orijinal bir amortisör, iki yüz seksen binde bir araç. Şöyle göstereyim. Caddy kombi. Ve amortisörü patlamış. Amortisör patladıktan sonra devamında neler oluyor bakın. Devamında neler oluyor? Sağlam olan şu absorbe takozumuz. Limon takoz diyenler var, armut diyenler var. Ama sönümleme, darbe sönümleme takozu. Tam Türkçesi bu. Bu böyle bir dağılıyor, bozuluyor. Bunun devamında arkadaşlar şu bilya bozuluyor. Şu şekilde baktığınız zaman tam böyle gönyede olmadığını, bir kenarın daha geniş olduğunu, şuraların falan tamamen iptal olduğunu, bu aracın direksiyonun dönüşünün daha zorlaştığını zaten tahmin ediyor bu işi az da olsa anlayanlar. Onun devamında da <clears throat> şu görmüş olduğunuz amortisör üst takozu, çanağın dağıldığını ben ilk defa görüyorum. Evet, çalışan bir araç, sürekli yollarda, belki yaptırmaya vakit bulamadı, bilemiyorum. Ve şu kısmı görebiliyor musunuz bilmiyorum, iyice ovalleşmiş. Yani diyeceğim o ki aracımızda bir parça bozuksa ona direkt müdahale etmemiz gerekiyor. Anında. Bakın şurası normalde dümdüz olması lazım. Ama ovalleşmiş, yumurtalaşmış ve ses yapıyormuş ki ses yapması zaten gayet normal. Eğer ki yeni bozulduğunda, yağ kaçırmaya başladığında direkt sadece amortisörü değiştirmiş olsaydık, ki körüğü de bozuyor. Şu körük yerinden çıkıyor, fırlıyor. Sadece amortisörü değiştirmiş olsaydık sadece amortisörle durumu kurtaracaktık. Fakat bu durumda sadece amortisörle durumu kurtaramıyoruz. Mecburen bu takozları değiştireceğiz, bilyaları değiştireceğiz, körükleri değiştireceğiz, bunu değiştireceğiz ve ne olmuş oluyor? Ekstradan bir amortisör ücreti daha çıkmış oluyor. Yani cebimizden ekstradan bir amortisör parası daha ödüyoruz. Ama patlar patlamaz değiştirmiş olsaydık ne olacaktı? Sadece amortisörü değiştirecektik. Takozumuza, bilyamıza herhangi bir zarar gelmemiş olacaktı ve yolumuza devam edecektik ve paramız cebimizde, paramız ülkemizde kalacaktı. Milli servetimiz bizde kalacaktı. Bakın. Bu normalde şurada oturuk oluyor.
Şimdi bunun değişimiyle alakalı hani e, son zamanlarda videoların altında yorumlarda çok görüyorum. Usta daha öncesinde çok detaylı video çekiyordun diye. Detaylı çekmediğimiz video neredeyse kalmadı. Bunun bile detaylı videosu var. İzleyebilirsiniz. Sadece uyarı videoları artık. Yani çekecek pek de bir konu kalmadı. Sizler konu paylaşın, şunu çek usta deyin. Biz de mümkün olduğunca çekmeye çalışalım arkadaşlar. Şimdi ne yaptık? Yeni amortisör aldık. Sachs marka. Bu orijinali. Orijinal de Sachs marka arkadaşlar. Fabrikada da zaten Sachs takılıyor. Aynı şekilde F A G Schaeffler amortisör takozu aldık. O da yine F A G marka. Eğer ki daha önce değişmemişse tabii ki. Şuradan bakalım, aynen değişmemiş. Volkswagen amblemini görebiliyoruz. Belki de ilk değişimi bunun. Orijinal parçalarla aynı şekilde değiştiriyoruz. Bir iki yüz bin daha gidecektir. Bunu bu şekilde dağıldığını çoğu kişi görmemiştir. Çünkü ben ilk defa görüyorum. Paramparça olmuş. Artık yağdan dolayı zaten bozulduğu için daha çabuk bozuluyor. Özelliğini kaybediyor ve parçalanıyor içerilerden gördüğünüz gibi. Diyeceğim o ki vakti zamanında arızalara müdahale edersek cebimizden daha az para çıkar arkadaşlar, bilginiz olsun. Umarım faydalı güzel bir video olmuştur. Biz çalışmaya devam edelim. Siz de videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum bırakmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Tamirhane kanalı Arslan Usta.